Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AnonymArk'tan V R. Bugün kanalın ilk videosunu şu anda çekiyorum arkadaşlar. Bugün Spino eğiteceğiz arkadaşlar. yüz elli level kadar bir Spino eğiteceğiz. <clears throat> Hemen yola çıkalım. Yolda anlatırım, biraz oyun kasıyor. Base'deyiz şu anda. Bu kanalın ilk videosu arkadaşlar. <clears throat> Kanalda Ark'la ilgili bütün hayvanların teyim videosu, mağaralar, nasıl eşya alabileceğiniz, alabileceğiniz, nasıl eşyaları yapabileceğiniz, bilmediğiniz bilgiler, bu tür videolar gelecek. Kanalda iki kişiyiz arkadaşlar. Bir ben, bir de Hamza diye bir arkadaşım. O şu anda yok. O da ayrı ayrı video atacağız yani ikimiz bazen birlikte atarız. Şimdi ben dikili taşa gittiğimde tekrardan açayım. Video uzamasın fazla. Şu anda geldim arkadaşlar da. Ee, Spino inşallah buradadır yani ben biz burada diye biliyoruz Spino'yu da dikili taşın altında. Evet, burada arkadaşlar Spino'muz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Tapejara ile geldim çünkü e, şu duvara yapışacağım. Kafa aşağı böyle tak tak indireceğim. Başlayalım. Şöyle vurduk. Bize bir odaklansın. Vurduk. Yani böyle çok kolay arkadaşlar. Bu yüzden spi-, ay, Tapejara ile geldim. Böyle tak tak eğiteceğiz. Bu arada mağaradan balsam alın arkadaşlar böyle bir hayvanı eğitmek için. Çünkü balsamsız çok yavaş eğitilir. Ben balsam aldım. Üstümde bir tane balsam var da şu silah bug'ı çok benim sinirimi bozuyor. Kaçmaya mı başladı da diyeceğim de leveli yüksekti. Bence kaçmaz. Kaçmaz kaçmaz. Leveli yüksek arkadaşlar. Kaç level olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yanıma dürbün almayı da unutmuşum da. Yani. Bir yüz elli level falan sanırsam. Üstüme eğer inşallah almışımdır ya bu arada. Eğer almayı unuttuysam sıkıntı olabilir bir tık.
Çok iyi yerde yani, buradan fazla kaçabileceği bir yer de yok. Bayılmaya yakınken kaçar diye. Burası çok iyi. Yani denk geldi. Burada buldum. Şansımıza da biraz başınız dönebilir gibi. Benim bir tık midem bulandı da. Ah, şeyi ıskalıyorum. O yüzden şuraya yapışacağım. Yapış bakayım Tapejara. Helal benim oğlum. Oha. Yani ısıracak zannettim valla. Buradan ısırabilir mi acaba? Yok ya. Nasıl ısırsın buradan? Ben bayıltıp geleyim arkadaşlar. Video uzamasın daha çok. Sonunda bayılttım arkadaşlar da bayağı bir mermimi yedi yani. Çok mermimi yedi. Kaç levelmiş? yüz elli level. Şu Raptor'u da hemen sudan. Burada su canlısı yok mu? Yok. Tapejara ile hemen sudan bir şeyler kesip getirmem lazım. Yanıma şey almayı unutmuşum ya. O çok sıkıntı. Ee, ismini unuttum. Narkotik almayı unutmuşum yani. Baygınlığı biterse ne yapacağımı bilmiyorum. Ben tekrar yanına gidince açarım arkadaşlar. Hemen geldim arkadaşlar, tekrar şey toplayıp. Bilinçsizliği biraz bitmiş. O yüzden bir mermi sıkacağım. Şey yapmadan önce, etleri koymadan önce uyuşukluğu artsın. Şöyle vuralım. Ben bir ara yanlışlıkla bendeki destansı yayla vurdum arkadaşlar. Canı o yüzden bu kadar düştü. Bir baktım bin hasar yedi bir anda. Dedim ölecek şimdi hayvan. Onda da bayıltıcı da, e, ok vardı onun için. Ondan sonra bir baktım hayvan ölüyor. Evet.
yüz mermiyle geldim, yirmi üç mermi falan kaldı. Ama yani normal, biraz seviyesi yüksek. Şimdi balsamı yedirelim. Koyalım. Evet, yiyor. Oo, biraz erken bitti. Ben bunu açacağım arkadaşlar evcilleştirdikten sonra tekrar eğerle gezeriz ve videoyu bitiririm. Evet arkadaşlar, şimdi kalkıyor. Son yüzde beş şeyi kaldık. Artı kırk dokuz level alacak arkadaşlar. Gayet iyi bir spino. Ben o sırada e, eve gittim geldim. Argentavis'i aldım buraya. Çünkü içine e, şey koydum, biraz narkotik koydum. Kalkacaktı yoksa. Arkadaşlar Spino'muzu eğittik ama e, nasıl sürüldüğünü gösteremeyeceğim. Çünkü eğeri evde unutmuşum. Şimdi eve de gitmek istemiyorum. Çok uzakta. Ondan dolayı bu seferlik videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.